Kayseri için müjdeli haberler, yatırım haberleri ve beklenen an Sayın Bakanımız mikrofonda. Buyurun.
Saygıdeğer Genel Başkan Yardımcımız, saygıdeğer Bakanım, değerli milletvekillerimiz, kıymetli belediye başkanlarımız, medyamızın kıymetli temsilcileri, sevgili Kayseriler, Türkiye'nin kültür, sanat, bilim ve turizm merkezlerinden biri olan Kayseri'de sizlerle birlikte olmaktan duyduğum memnuniyeti ifade ediyor. Hepinizi en kalbi duygularımla, saygılarımla selamlıyorum. Anadolu'muzun göz bebeği, şehirlerimizden Kayseri'de bugün yoğun bir programımız var. Kayseri Havalimanı yeni terminal binasında incelemelerde bulunduk. Kayseri Anafartalar Şehir Hastanesi Yüksek Hızlı Tren Gar Tramvay hattı ilk kaynak törenini gerçekleştirdik. Sizlerle de Kayseri Yerköy Hızlı Trenle ilgili projemiz bilgilerini paylaşmak için huzurlarınızdayım ve diğer Kayseri'de devam eden önemli projelerimizi de sizlerle birlikte paylaşacağım. Yerköy Kayseri Hızlı Tren Demiryolu projemizin uzunluğu yüz kırk iki kilometre. Saatte iki yüz elli kilometrelik tasarım hızına uygun yeni çift hat şeklinde yapacağız. Hat üzerinde toplam uzunluğu on iki bin dokuz yüz metre olan dokuz adet tünel yer alacak. En uzun tünelimiz üç bin iki yüz seksen metre olacak. Hızlı tren demiryolu hattımızda toplam uzunluğu iki bin üç yüz doksan beş metreyi bulan on sekiz köprü, yirmi üst geçit ve yüz on altı alt geçit yer alacak. Hat boyunca yirmi bir adet de viyadük yapacağız. Hazırlıklarını yoğun şekilde sürdürdüğümüz hızlı tren projemizin ihale işlemlerine başladık. Bu ay içerisinde de bitireceğiz inşallah. Ankara Yerköy Kayseri hızlı tren projemizi dört yılda tamamlamayı da hedef, hedefimize koyduk. Hayırlı uğurlu olsun. Yerköy Kayseri hızlı tren hattımızın devreye girmesiyle birlikte Yerköy Kayseri arasındaki yüz yetmiş kilometre olan uzunluk yüz kırk iki kilometreye düşecek. Ulaşım süresi ise üç buçuk saatten bir saatin altına inecek. Projemiz tamamlandığında Yerköy Kayseri arasında iki saat otuz dakika olan karayolu ulaşımına ciddi bir alternatif sağlamış olacağız. Hattın devreye girmesiyle mevcut konvansiyonel demiryolu ile yedi saatte sağlanan Ankara-Kayseri ulaşım süresi de iki saate inecek. Bu hatla birlikte Ankara, Kırıkkale, Yerköy, Şefaatli, Yeni Fakılı, Himmetdede, Boğazköy ve Kayseri istasyonlarımız arasında bir yılda on bir milyon yolcu ve altı yüz elli bin ton yük taşıma imkanımız olacak.
Yine Kayseri'de hizmetlerimiz devam ediyor. Kayseri'deki Boğaz Köprü mevkiinde altı yüz yirmi bin metrekare alan üzerine bir nokta sekiz milyon ton taşıma kapasiteli lojistik merkezinde kuruyoruz. Boğaz Köprü Lojistik Merkezi faaliyete geçtiğinde Kayseri Uluslararası Taşımacılık Koridorlarındaki payını yükseltecek önemli bir yük aktarma merkezi de haline gelecektir. Değerli basın mensupları, demir yollarına çağ atlattık dediğimizde bize inanmayanlara da sesleniyoruz. iki bin üç yılından itibaren demir yolları için adeta seferber olduk. Eskimiş, yenilenmiş, bir çivi bile çakılmamış hatlarımızı hızlıca ayağa kaldırdık. Yatırım nedir bilmeyen Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları'nı on dokuz yılda kendi milli trenini üretecek duruma getirdik. Yerli ve milli sinyalizasyon projesini uygulamaya geçirdik. Demiryollarında ilk defa tasarımları yerli olan demiryolu araçları ve ekipmanları üretmeye başladık. Uzun yıllar ihmal edilen demiryollarımızın modernizasyonu ile yüksek hızlı trenleri ülkemizde buluşturduk. Kıymetli arkadaşlar, proje nedir bilmeyenlere inat, Doğu Batı ve Kuzey Güney hattımızda demiryolu ulaşımını ekonomiye katkı sağlar hale getiriyoruz. Çünkü bizim gayemiz her bir ulaşım modumuzla üreten Türkiye'ye destek olmak. Bu gaye için var gücümüzle çalışıyor, kaynaklarımızı en verimli şekilde de kullanıyoruz. Ülke genelinde bin iki yüz on üç kilometresi yüksek hızlı tren olmak üzere toplam iki bin yüz kırk dokuz kilometre yeni demiryolu hattı döşedik. Bu şekilde demiryolu ağımızı on iki bin sekiz yüz üç kilometreye çıkardık. Lojistik merkezlerimiz üzerinden demiryollarımızı kara ve hava yollarımızla entegre hale getiriyoruz. Demiryolu yatırımlarımız kapsamında kent içi raylı sistemlerimiz de ayrı bir öneme sahip. Kent içi raylı sistem yatırımlarımızdan birisini de Kayseri'de gerçekleştiriyoruz. Geçen yıl Anafartalar Şehir Hastanesi Mobilya Kent tramvay hattı çalışmalarımıza başlamıştık. Buraya gelmeden önce de gerçekleştirdiğimiz törenle de mevcut tramvay sistemine bağlantı noktası olan Anafartalar istasyonumuzda ray kaynağı işlerini, işlemlerini başlatarak önemli bir kilometre taşını da geride bıraktık. yedi kilometre uzunluğunda ve on bir istasyondan oluşan projemiz Kayseri'nin kent içi raylı sistem toplu taşıma altyapısında da gücüne de güç katacak. Kayserili vatandaşlarımız bu yeni hat ile kesintisiz şekilde Kayseri Şehir Hastanesi'ne, şehirler arası otobüs terminaline, Mobilya kente rahatlıkla ulaşabilecek. Nuh Naci Yazgan Üniversitesi'ne giden öğrencilerimiz ve akademisyenler için de önemli bir ulaşım imkanı da sağlamış olacağız.
Kayseri'nin otuz beş kilometre olan raylı sistem uzunluğunu kırk iki kilometreye, elli beş olan istasyon sayısını da böylece altmış altıya çıkarıyoruz. Yine proje kapsamında temin edeceğimiz beş yeni tramvay aracı ile birlikte Kayseri'nin altmış dokuz olan raylı sistem aracın sayısını da yetmiş dörde yükseltiyoruz. üç yüz personelle yedi yirmi dört esasına göre yapım çalışmalarımızı büyük bir özveriyle sürdürüyoruz. Birkaç ay içerisinde inşaat işlerini tamamlayıp elektronik mekanik işleri hız vereceğiz. Sözleşmeye göre gelecek yıl Ekim ayında bitmesi gereken hattımızı da en geç yaz sonunda, yani okullar açılmadan da açmayı, hizmete açmayı planlıyoruz. Değerli Kayserili kardeşlerim, bugün aslında Kayseri'de önemli başka yatırımlardan da size bahsedeceğim. Kocasinan ilçemizdeki tarihi Tekgöz ve Höbektaş köprüleriyle Yahyalı ilçemizdeki Kapuzbaşı Tarihi Köprüsü'nün de restorasyon çalışmalarını tamamladık ve köprülerimizi yeniden hizmete aldık. Bildiğiniz gibi altı bin yıllık kadim geçmişiyle Kayseri, tarihin izlerini taşıyan nice eseri bünyesinde barındırmaktadır. Hititlerden Bizans'a, Selçuklulardan Osmanlı İmparatorluğu'na nice medeniyetten miras kalan tarihi varlıkları kültür turizmi ve inanç turizmi açısından çok kıymetli. Bizim de öncelikle yapmamız gereken Kayseri'nin sahip olduğu bu eşsiz birikimleri en doğru şekilde korumak ve tanıtmaktır. Bu vesileyle yeniden hizmete başlayan tarihi Tekgöz, Höbektaş ve Kapuzbaşı köprülerimizin de hayırlara vesile olmasını diliyorum. Kıymetli Kayserili hemşehrilerim, bakanlık olarak hem kültür hem de teknoloji tarihi açısından önem atfeden tarihi köprülerimizi gelecek kuşaklara aktarmak amacıyla aslına uygun restore ederek korumaya büyük önem verdiğimiz işlerden de bir tanesi. Unutmayalım ki bu ülkelerin idarecileri olarak bizler tarihi değerleri korumak ve gelecek kuşaklara aktarmakla da yükümlüyüz. Ancak bugünün gereksinimlerini de en iyi şekilde tespit etmek ve çağın ihtiyaçlarına da cevap vermek zorundayız. Hamdolsun son on dokuz yılda Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde atalarımızdan miras, Tekgöz, Höbektaş ve Kapuzbaşı tarihi köprüleri gibi eşsiz eserleri yanına dev eserler de ekledik. Tüm Türkiye'de olduğu gibi Kayseri'de de dev projeleri bir bir hayata geçirdik. Tüm Türkiye'de olduğu gibi Kayseri'deki projeleri de yine devam edeceğiz. Son on dokuz yılda Kayseri'nin ulaşım ve iletişim altyapısı için sekiz milyar liranın üzerinde yatırım yaptık. Kayseri'nin iki bin üç yılında sadece seksen üç kilometre bölünmüş yolu vardı. on dokuz yılda altı yüz elli bir kilometreye çıkardık. Sadece bir kilometre, sadece bir kilometre bitümlü sıcak kaplamalı yolu vardı. dört yüz altmış yedi kilometreye yükselttik.
Kayserili vatandaşlarımızın yollarda güven ve konforla tanıştırdık. Tabii ki yeterli değil. Artıracağız, projelerimiz devam ediyor. elli altı nokta iki kilometre olan Kayseri-Sivas yolunu ve yüz yirmi dört nokta üç kilometre olan Kayseri-Niğde yolunu bölünmüş yol haline getirdik. Kayseri'yi Niğde'ye, Nevşehir'e, Sivas'a, Adana'ya, Yozgat'a bölünmüş yollarla bağladık. Şehir içi trafiğine nefes aldıran Garipçe, Mimar Sinan, Himmetdede köprülü kavşaklarını trafiğe açtık. Boğaz Köprü grubu köprülerinde Bünyan Köprüsü'nü, kavşağını ve bağlantı yollarını tamamlayarak hizmete verdik. iki bin yirmi yılı içerisinde de Pınarbaşı Kahramanmaraş Devlet Yolu kesişiminde yer alan bir nokta dokuz kilometre uzunluğundaki Pınarbaşı Sarız Köprülü Kavşağı ve iki adet köprünün de yapımını tamamladık. Böylece Pınarbaşı şehir geçişindeki trafik yoğunluğunun yüksek olduğu bu kesimde seyahat güvenliğini artırdık ve trafik akışını da sürekliliğini sağladık. Şu anda Kayseri-Sivas ayrımı Bünyan yolu, Develi Batı Çevre Yolu ve Develi Kuzey Çevre Yolu, Develi Yahyalı Yolu, Felahiye Özvatan Kermelik Yolu, Boğazlayan Felahiye Yolu, Kayseri Pınarbaşı Yolu gibi toplam proje tutarı iki milyarın üzerinde olan on altı adet önemli karayolu projemizde de çalışmalarımız devam ediyor. Ayrıca Anafartalar, Mobilya Kent, tramvay hattı yapım çalışmalarımızı da başarıyla bunların yanında sürdürüyoruz. Hızlı tren projemizi Yakan'da hayata geçiriyoruz. Yine sürekli büyüyen ekonomisiyle Kayseri'nin uluslararası ulaşımın ve ticaretin baş aktörü havayolu taşımacılığına olan ihtiyacını da artıyor. iki bin üç yılında sadece üç yüz yirmi beş bin olan yolcu sayısı iki bin yirmi yılında Covid on dokuz salgın sürecine rağmen bir milyon yüz altmış bir bin kişiyi aştı. Mevcut terminal binası artık yaşanan yoğunluktan dolayı yolculara istenilen hizmet kalitesini sunamadığı için yeni bir iç hatlar terminali yapmak zorunlu hale gelmişti. Biz de Mimar Sinan'ın mukaddes emaneti olan bu şehre yakışır ve Kayserilere yaraşır yeni bir havalimanı inşa etmeye başladık. Böylece Kayseri yılda altı milyon yolcuya kaliteli hizmet sunacak yeni bir havalimanına kavuşuyor. Çalışmalara başladığımız andan bu yana terminal binası zemin iyileştirmesini, katlı otopark yapılması, zemin iyileştirme, kazı ve dolgu işleri, yalıtım, betonarme ve prekast döşeme imalatlarını ve apron bariyer, güç merkezi, giriş kontrol ve A R F binalarını kazı, dolgu ve zemin iyileştirme imalatlarını tamamladık. Terminal binaları kazı, yalıtım, betonarme imalatları ile apron ve taksi yolu kazı ve dolgu imalatlarına da devam ediyoruz. Kayseri havayolu taşımacılığı ve trafiğinde çok daha önemli bir konuma böylece üstlenmiş olacak.
Bir ticaret şehri olan Kayseri'de ticari yaşam yaptığımız, yapacağımız projelerle daha da hareketlenecek. Sevgili Kayseriler, milli bağımsız ekonomi yolunda kritik bir konumda bulunan bakanlığımızın projelerinde hassasiyetle üzerinde durduğumuz yerli ve milli üretim ile ilgili de birkaç parantez açmak istiyorum. Türkiye, AK Parti iktidarı ile milli bağımsızlık ve milli ekonomi yolunda çok çetin bir mücadele vermiştir. Bu mücadelemiz halen de devam etmektedir. Milletimizden aldığımız güçle içeride ve dışarıda bu mücadelemizi sürdürüyoruz. Öte yandan yüzüncü kuruluş yıldönümümüz kutlama adımlarını attığımız ulaşımda haberleşmeye bugünden elli yıl sonrasını planlıyoruz. Bugün milli elektrik tren setini raylara indirmek için gün sayan, yerli ve milli ekipmanları da sahip TürkSat beş B'yi on dokuz Aralık saat altı elli sekizde uzaya fırlatacak. Milli haberleşme uydusu TürkSat altı A'yı iki bin yirmi üç yılında yörüngeye yerleştirecek, milletimizin kullanıma sunacak, kamu özel işbirliği projeleriyle milletimizin cebinden tek kuruş çıkmadan otuz yıllık kalkınma projelerini on yılda hayata geçiren ve model ihraç eden, Türkiye'yi lojistik süper güç iddiasına kavuşturan, demir yollarında başlattığı devrim ile ihracatçımız ve sanayicimizi lojistik maliyetlerini düşürecek bir Türkiye var. Karbon nötr bir ülke tasarımını hayata geçiren, hayalleri gerçeğe dönüştüren bir Türkiye var artık. Bu AK Parti hükümetlerinin aralıksız çalışmaları ve siyasi istikrar sayesinde olmuştur. Bakanlığımızın sorumluluğundaki ulaştırma ve haberleşme alanlarındaki yerlilik oranlarımızı artırarak yerli teknolojileri yaygınlaştıracağız. Yerli ve milli imkanlarla hayata geçirme gayretinde olduğumuz beş G programı, altı G hazırlıklarımız da bu yöndedir. Bakanlığımızın iki bin ikiden bugüne gerçekleştirdiği projelerle istihdama bir milyon yirmi bin katkımız oldu. Hedefimiz bu katkıyı artırarak sürdürmek, gençlerimizle birlikte dünyanın en büyük on ekonomisi arasında yer almaktır. Değerli arkadaşlar, bu aziz millet için ne yapsak azdır. Kayserimiz için de ne yapsak yerindedir. Hükümetlerimiz ve parti teşkilatımız halkımızın hizmetinde olmayı büyük bir onur kabul ediyor. Cumhurbaşkanımızın vizyonu ve demiryolu reformumuzun katkılarıyla raylı sistemlerimizin gelişimine hız katacak milli projelerimizle çalışmalarımıza ara vermeden devam edeceğiz. Türkiye'nin tarımdan turizmine kadar her alanda bütünsel kalkınmaya hizmet ediyor bütün projelerimiz. Türkiye'nin kalkınma yolculuğunda yalnız olmadığını biliyoruz. Biz sırtımızı yüce milletimize dayadık. Başkaları gibi mektuplar yazarak yalvardıkları yabancı ülkelere asla değil.
Biz bu milletin hayrına yapılan her işin yanında ve en önünde olduk. Akıl almaz engelleme girişimlerine rağmen yatırım ve hizmet kervanımız yürüyor, yürümeye de devam edecek. Biz bu aziz milletin gönlüne giden hatta yol oluyor, yol yapıyoruz. Cumhurbaşkanımızın önderliğinde, hizmet seferberliğinde geleceğe ışık tutan projeler yapmaya da devam edeceğiz. Projelerimizle, yatırımlarımızla milletimize en doğru hizmetleri sunmak için çalışmalarımızı artırarak sürdüreceğiz. Bu duygularla sizleri selamlıyor. Katılımınız için şahsım ve bakanlığım adıma teşekkürlerimi sunuyorum. Bizler bundan sonra Kayseri'ye çok gelip gideceğiz. Sizlerle çok güzel günlerde buluşmaya her zaman devam edeceğiz. Bugünkü misafirperverliğinizden dolayı hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. En yakın zamanda tekrar görüşmek üzere. Hepinize saygılar sunuyorum.